Sivas Kongresi'nde ele alınacak hususlarda Erzurum Kongresi bildirisindeki maddelerden kolaylıkla anlaşılacağına göre, İtilaf devletleri aleyhine kışkırtmalarda bulunmak gibi maksatlar asla söz konusu değildir. Burada şunu da arz edeyim ki, bendeniz ne Fransızların ve ne de herhangi bir yabancı devletin yardımına tenezzül eden şahsiyetlerden değilim. Benim için en büyük korunma yeri ve yardım kaynağı milletimin bağrıdır. Kongrenin gereği zaman ve toplanma yeri hakkında söz sahibi olmak, bendenizin şahsi hükmünün pek üstünde bir söz sahibi olan millet kararına bağlı bir durumdur. Yalnız tahmin buyurulduğu gibi Fransızların kongre üyelerinin Sivas'ta toplanmasına taraftar görünerek sonradan onları ele geçirme imkanını bulabilmesi bizce pek uzak kuruntulardandır. Bütün bu arz ettiklerimi Monsieur Bruno'ya aynen söylemenizde hiçbir sakınca görmüyorum. Bu münasebetle Monsieur Bruno ve arkadaşlarına milletimizi savunmak için Erzurum Kongresi bildirisiyle bütün dünyaya olduğu gibi kendilerinin İstanbul'daki siyasi temsilcilerine de duyurmuş olduğu temel kararları uygulamakta hiçbir şekilde kararsızlığa düşmesine imkan bulunmadığı bildirilmiş olur. Monsieur Bruno bilmelidir ki, Fransızların Sivas'ı işgale karar vermeleri, kendilerine pek pahalıya mal olabilecek yeni kuvvetlerle ve çok paralarla yeni bir harbe karar vermelerine bağlıdır. Böyle bir kararın, jandarma binbaşısı Monsieur Bruno ve arkadaşları arasında söz konusu edilse bile, Fransız milletince kabul edilebileceğine ihtimal verilemez. Milletvekili Rasim Bey'in Raif Efendi Hazretlerine olan telgrafını okudum. Korkmanın yeri olmadığının kendisine bildirilmesini rica ederim. Gerek bendenize vermiş bulunduğunuz bilgi ve düşünceleri, gerek Rasim Bey'in telgrafını heyeti temsiliyeye olduğu gibi takdim edeceğim. Yalnız Sivas Kongresi hakkındaki kesin karar ancak heyeti temsiliyenin görüşmeleri sonunda belli olacaktır. Alınacak karar yüksek şahsiyetinize elbette arz olunacaktır. Yalnız bugün için istirhamım, Bruno'nun tehditlerinin halk arasında yayılıp maneviyatın bozulmasına engel olunmasıdır. Samimi saygılarımın kabulünü ve Selahattin ve Refet beyefendilere selamımın bildirilmesini istirham ederim. Muhterem Paşa Hazretleri. Mustafa Kemal.
Verilen cevap üzerine Reşit Paşa'dan alınan ikinci telgraftır. Bendeniz anlayabildiğim kadarını Efendimiz'e arz etmekle vicdani görevimi yerine getirmiş oluyorum. İstanbul'daki Fransız ordu ve siyaset adamlarının görüşlerini ve zat-ı devletlerine karşı vermiş oldukları sözlerin ne dereceye kadar güvenilebilir olduğunu kestirememekte haklıyım.
Şüphe götürmez olan vatanseverliğiniz açısından vatanın kurtuluşu söz konusu olduğuna göre iyice düşünerek tutulması gerekli yolun belirlenmesi Efendimiz'e ve Yüksek Kongre heyetinin orada bulunan sayın üyelerine düşer. Emirlerinizi yerine getireceğimizi arz ile derin saygılarımı sunarım efendim. Reşit.
Efendiler, Diyarbakır ve Bitlis dolaylarındaki halkı aydınlatmak maksadıyla oralarda ordu komutanı olarak bulunduğum sıralarda bir kısmını şahsen tanıdığım bir takım ileri gelenlere özel mektuplar yazdım. Van, Bayezid ve yakınlarında bulunan bazı aşiret beyleriyle de ilişki ve bağlantılar kurdum. Nihayet efendiler, Ağustos içinde her yerden bir takım temsilcilerin Sivas'a doğru yola çıktıkları ve kısmen Sivas'a gelmeye başladıkları anlaşıldı. Sivas'a gelen temsilciler tarafından bizim Sivas'a ne zaman hareket edeceğimiz sorulmaya başlandı. Artık Erzurum'dan ayrılmak gerekiyordu. Fakat şimdiye kadar verdiğim bilgilerden anlaşılmıştır ki Sivas Kongresi, Doğu ve Batı illeriyle Trakya'nın yani bütün bir memleketin birliğini sağlamak gayesini güdüyordu. Bu sebeple kongrede Doğu illerinin de temsilcileri bulunmak gerekirdi. Bu illerden Sivas Kongresi için temsilciler seçtirmeye kalkışmaksa uygulanması bakımından değeri olmayan bir düşünceydi. Erzurum Kongresi'ni yapan temsilcilerin Sivas'a gönderilmesine kalkışmanın da mümkün olamayacağı anlaşılıyordu. Zaten Vilayat-ı Şarkiye Müdafaa Hukuk Cemiyeti adına kendi illerinden yetki almış olan bu temsilcilerin daha genel bir gayeye yönelen yetkileri de yoktu. Bu bakımdan Erzurum Kongresi'nin Sivas Kongresi'ne doğudaki seçim bölgeleri adına bir temsilci heyet gönderme yetkisini alamayacağı da belliydi. Yeniden temsilci seçtirmeye kalkışmak pratik bakımdan ne kadar geçersiz idiyse, bir takım teorik fikir çerçevesi içinde sıkışıp kalmak da o kadar geçersizdi. En basit ve çıkar yol, Vilayat-ı Şarkiye Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin temsil heyetini Sivas'a götürüp kongreye katmaktan ibarettir. Üyelerden Mutki Aşiret Reisi'nin Mutki Dağları'ndan çıkmaktan korktuğunu bilirdim. Siirt Milletvekili Sadullah Bey de ortada yok. Servet ve İzzet Beyler kongre biter bitmez birer mazeretle Trabzon'a gitmiş bulunuyorlar. Erzurum'da Rauf Bey ve Raif Efendi var. Raif Efendi de özür diliyor. Yolumuz üzerinde Erzincan'da Şeyh Fevzi Efendi'yi bulabileceğiz. Servet ve İzzet Beyleri davet ettim, gelmediler. Raif Efendi'ye bizimle birlikte gelmesi için rica ettik, kabul etti. Nihayet, heyeti temsiliye üyeleri olarak Erzurum'dan 3 kişi, Erzincan'dan 1 kişi ve Sivas'ta bulduğum Bekir Sami Bey ile 5 kişi olduk. Sivas Kongresi'ne katılan temsilcilerin ellerindeki kartları incelemek gereği duyulduğu zaman, ben orada şöyle bir belge hazırladım ve altına heyeti temsiliyenin mührünü bastım. Heyeti temsiliyeden Mustafa Kemal Paşa, Rauf Bey, Ulemadan Raif Efendi, Şeyh Fevzi Efendi, Bekir Sami Bey.
Yukarıda adları yazılı şahıslar, Doğu Anadolu adına Sivas Kongresi'nde bulunmak üzere Erzurum Kongresi'nce görevlendirilmiştir. Efendiler, Erzurum'dan ayrıldığımız tarih 29 Ağustos 1919'dur. Amasya'dan Erzurum'a gelirken Sivas'ta küçük bir hikayeye konu olan olay hatırlarınızdadır. Gariptir ki Erzurum'dan Sivas'a giderken de buna benzer küçük bir durumla karşılaştık. Erzincan'dan batıya hareket ettiğimiz günün sabahı Erzincan Boğazı'nın girişine gelir gelmez bazı jandarma erlerinin ve subaylarının heyecanlı ve telaşlı bir şekilde otomobillerimizi durdurduklarını gördük. Durumu açıkladılar. Dersim Kürtleri boğazı tutmuşlardır. Tehlike var, geçilemez. Bir subay merkeze kuvvet gönderilmesini yazmış. O kuvvet gelince tertibat alacak, hücum edecek ve eşkıyayı püskürterek yolu açacakmış. Peki iyi ama bu eşkıyanın kuvveti nedir? Neresini nasıl tutmuş? Ne kadar kuvvet ve ne vakit gelecek? Bu sorunlar çözülünceye kadar geri Erzincan'a dönmek ve kim bilir nice günler beklemek gerekir. Bizimse işimiz pek aceleydi. Ben Erzurum'la Sivas arasındaki yolu belli bir zamanda kat edip kararlaştırılan günde Sivas'ta bulunamazsak, şurada veya burada, şu veya bu sebeple korkup kaldığım, Sivas'ta ve başka yerlerde duyulursa panik başlayabilir, işler alt üst olabilirdi. O halde karar. Tehlikeyi göze alıp yola devam etmek. Başka çaremiz de yoktu. Yalnız ufak bir tedbir almayı uygun buldum. Hafif makinalı tüfeklerle silahlanmış olan fedakar arkadaşlarımızdan birkaçını, şimdi bir alay komutanı olan Osman Bey ki Tufan Bey adıyla tanınmıştır, bunların başındaydı. Bir otomobille kendi otomobilimizin önüne geçirdik. Sağdan soldan gelecek uzak mesafedeki ateşlere aldırış etmeyerek otomobiller şose üzerinde süratle ilerlemeye devam edecekler. Vurulan, ölen olursa onlarla meşgul olunmayacak. Tam şose üzerinde ve yakınında şoseyi kapamış olan eşkıyaya rastlanırsa hepimiz otomobillerden atlayacağız ve bunlara hücum ederek yolu açacağız. Kalanlar tekrar kullanılabilir durumdaki otomobillere binerek ve süratle uzaklaşarak yola devam edecekler. İşte verilen emir de buydu. Bu tedbiri ve bu tarzdaki hareketi yerinde ve emniyetli görmeyenler bulunabilir. Gerçi bu tarihlerde Elazığ valisi Ali Galip Bey'in Dersim'de dolaştığı, bazı propaganda ve tertiplere giriştiği bilmekteyse de açıklayayım ki ben önce Boğaz'ın gerçekten tutulmuş olduğuna inanmadım. Bunu İstanbul hükümetine hizmet edeceklerini tahmin ettiğim bazı kimseler tarafından sırf beni geri dönmeye mecbur etmek için kurulmuş bir plan olarak kabul ettim. İkincisi, eğer Dersim Kürtleri Boğaz'ı tutmuşlarsa, bunların alabilecekleri tertibatın uzak tepelerden yola ateş etmekten ibaret kalması bence çok muhtemeldi. Özet olarak yürüdük, Boğaz'ı geçtik ve 2 Eylül 1919 günü Sivas'a vardık. Halkın şehrin çok uzaklarından başlayan büyük ve parlak gösterileriyle karşılandık.
3. Kolordu Komutanı olan Selahattin Bey Sivas'ta bulunuyordu. Vali Paşa ile birlikte kongreye gelen temsilcilerin yerleştirilmesinde, heyeti temsiliye için lise binasının ve kongrenin yapılacağı salonun hazırlanmasında, ayrıca her türlü tedbirin alınmasında bir konukseverlik örneği verecek şekilde mükemmel çalışmışlardır. Refet Bey orada değildi. Nerede bulunduğunu da kimse bilmiyordu. 7 Temmuz 1919 tarihli genelgemiz uyarınca kendi bölgesi olan 3. Kolordu bölgesinden ayrılmaması gerekir ve özellikle tam Sivas'ta kongre yapılacağı günlerde orada bulunması uygun düşerdi. Haberleşme sonunda kendisinin Ankara'da olduğu anlaşıldı. Ankara'da Kolordu Komutanı Ali Fuat Paşa'ya derhal ve mutlaka Sivas'a gönderilmesini emrettim. 7 Eylül'de geldi ve heyeti temsiliye üyesi olarak tarafından kongre heyetine takdim edildi. Efendiler, bizden önce gelmiş olan temsilciler gelişimizi beklerken aralarında toplantılar yapmışlar ve hazırlık olarak bazı tasarılar kaleme almışlar. Bizim gelişimizden sonra da bazı özel toplantılar ve görüşmeler yapılmış. Bu defa bazı kararlar da verilmiş. Müsaade ederseniz çok karakteristik olduğu için bu noktayı açıklayayım.